NUHUN İzinde Yürüyüş ve Gezi Parkuru. Melekli'de bir de yürüyüş parkuru bulunuyor. Melekli Sanat Sokağı'na paralel yolda günübirlik mesafedeki ovadan Ağrı Dağı'na doğru uzayıp giden NUHUN İzinde Yürüyüş Parkuru, İrem Bağları'nın içinden geçerek Ağrı Dağı Milli Parkı'na kadar uzanıyor. Parkurda her yaş grubu yürüyebilir, koşabilir, hatta bisiklet, fayton ve römorklu gezi turlarına katılabilirsiniz. Parkur, masalsı atmosferini biraz da bu İrem Bağları ve Ağrı Dağı'na borçlu. Baharda yemyeşil, sonbaharda ise rengarenk yüzlerce çeşit kuş türü var. Onların ötüşleri ve yol boyunca dizilmiş yöreye has kayısı, kavak ve salkım söğüt ağaçları yürüyüşçülere eşlik ediyor. Tipik bağ evleri, baharda açan rengarenk çiçekler ve can şenlendiren dağ çilekleri rotayı daha da keyifli hale getiriyor. Parkur, mitolojik efsanelerin yanı sıra Yontma Taş Devri, Urartular, İlhanlılar, Karakoyunlu ve Akkoyunlu gibi geçmişteki birçok medeniyetleri birbirine bağlayan bu sıra dışı bir tabiat alanı. 2013 yılında gönüllü çevre dostu Coşkun Oluz ve arkadaşları tarafından bir çalışma başlatılarak parkur boyunca yön levhaları ile birlikte yaban hayvanlarını tanıtan levhalar konularak burası doğa severler için bir gezi parkuruna dönüştürülmüştür. Rotanın en avantajlı özelliği ise yılın 11 ayı doğa sporcularına yürüyüş imkanı sunması. Çölün ortasında vaha. Yürüyüş parkurundan Ağrı Dağı'na doğru ilerlediğinizde Kültepe'ye varırsınız. Karşınızda uçsuz bucaksız bir çölü görmenize rağmen arkanızda ise çölün ortasında adeta bir vahayı andıran yağmur ormanları misali yemyeşil bir vadiyi göreceksiniz. Sağınızda Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı, solunuzda ise Ermenistan Alagöz Dağları'nın sizlere gülümseyerek göz kırptığına şahit olacaksınız.